Güzel Yemek Tarifleri mutfağından hayırlı günler. Bugün sizlere çoban kavurma tarifini paylaşacağım. Bunun için önce tenceremize bir miktar yağ alalım. Şimdi yağımızı önce biraz yağımızı kızdıralım. Yağımız biraz kızdı. Şimdi patateslerimizi ilave edelim. Küp küp doğradığımız patateslerimizi önce yağda biraz kızartalım. 3 tane orta boy patates doğradık. Patateslerimiz iyice kızarsın. Patateslerimiz kızardı. Şimdi bir tabağa alalım. Patateslerimizi tabağımıza aldık. Şimdi etimizi kavuralım. Şimdi 100 grama yakın iç yağımızı tenceremize alalım. İç yağımızı eritelim. Yağımız eridi, yağımız iyice kızdı. Şimdi etimizi mühürleyelim.
Doğradığımız yarım kilo kadar eti tenceremize alalım. Etimizi önce sıcak yağda mühürleyelim. Etimiz dana kuşbaşından. Şimdi etimiz sulanacak. Tenceremizin ağzını kapatalım. Suyu kesilinceye kadar kaynatalım. Etimiz biraz kavruldu. Şimdi bir tane orta boy soğanımızı, küp küp doğradığımız soğanımızı ilave edelim. Etimizi soğanla beraber biraz kavuralım. Etimiz soğanımızla beraber biraz kavruldu. Şimdi bir çay kaşığı dağ kekiğimizi, bir çay kaşığı karabiberimizi etimize ilave edelim. Şimdi kızarttığımız patateslerimizi de ilave edelim. Şimdi bir bardak sıcak suyumuzu da ilave edelim.
Yarım bardak daha su ilave edelim etimize. Şimdi tenceremizin kapağını kapatalım. 2,5 saat kadar kısık ateşte kaynatalım. Şimdi 4 diş sarımsağımızı da ilave edelim. Kapağını kapatalım. Şimdi kısık ateşte kaynamaya bırakalım. Etlerimiz yumuşayıncaya kadar kaynasın. Çoban kavurmamız pişti sayılır. Şimdi tuzunu 1,5 çay kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Bir 10 dakika daha kaynatalım. Kapağını kapatalım. Bir 10 dakika daha kaynatalım. Ondan sonra altını kapatabiliriz. Kavurmamız pişti. Şimdi altını kapatalım. Şimdi servis tabağına alalım.